Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz DFI fonunu konuşalım istedim. Son dönemlerde hem sosyal medyada hem de yatırımcı gruplarında en çok tartışılan fonlardan biri haline geldi. Özellikle son aylardaki hareketliliği, iniş çıkışları ve portföy yapısıyla tekrar gündeme oturdu. Ben de kendi gözümden tamamen kişisel yorumlarımla genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Sadece bir yatırımcının diğer yatırımcıyla sohbeti gibi düşünebilirsiniz. Öncelikle DFI fonunun genel karakterinden başlayayım. Bu fon piyasalardaki değişimlere hızlı tepki verebilen, dönem dönem agresif sayılabilecek dinamik bir portföy yapısına sahip. Tam olarak ben durağan olsun, sakin sakin ilerlesin diyen yatırımcı tipi için değil. Çünkü fon yöneticisi piyasa fırsatlarını kovalamayı seviyor. Risk alıyor, risk aldığında da bunun karşılığını zaman zaman güzel performanslarla veriyor. Bu yüzden DFI fonu genelde orta üst risk seven yatırımcıların hoşuna giden bir yapıya sahip. Son dönemdeki hareketlerine bakacak olursak fon bir süredir dalgalı bir seyir izliyor. Bu zaten normal çünkü portföyünde hem hisse tarafı hem farklı piyasa enstrümanları bulunuyor. Özellikle global tarafta yaşanan faiz, enflasyon, jeopolitik riskler gibi faktörler fonun günlük değişimini ister istemez etkiliyor. Bazı yatırımcılar bu dalgalanmaları görünce hemen tedirgin olabiliyor. Ama aslında DFI zaten böyle dönemlerde öne çıkan bir fon tipi. Çünkü volatilite arttığında fırsatlar da artıyor. Bunu iyi değerlendirilebilen fonlar genelde orta vade fark yaratıyor. Benim son günlerde dikkat ettiğim şey şu. Fon yöneticisi portföyü sürekli güncelliyor. Bu benim için pozitif bir şey. Çünkü pasif kalınan dönemlerde fonlar genelde performans kaybediyor. DFI tarafında ise aktif bir strateji görüyoruz. Bu da fonun beklenmeyen anlarda toparlanma veya sıçrama yapabilme ihtimalini yüksek oranda arttırıyor. Yani düşüş dönemlerinde moral bozmamak, biraz fonun karakterine uygun davranmak gerekiyor. Çünkü geçmiş performansına baktığımızda bile birçok sert düzeltmeden daha güçlü çıktığı dönemleri görebiliyorsunuz. Tabii şunu da söylemek lazım. Bu fonun yükselişleri hızlı olabildiği gibi geri çekilmeleri de sert olabilir. O yüzden burada önemli olan fonu bir kısa vadeli alsat aracı gibi değil de orta vadede potansiyel taşıyan bir stratejinin parçası gibi görmek. Ben şahsen bu fonu 2 gün sonra yüzde kaç getirir diye değil, piyasa koşulları düzeldiğinde bu fon nasıl performans gösterir diye düşünerek takip ediyorum. Şimdi gelelim yatırımcıların en çok merak ettiği konuya. DFI fonunda geleceğe dair beklenti ne olabilir? Ben kendi adıma şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Eğer önümüzdeki süreçte global piyasalarda faiz indirimlerinin konuşulmaya başlandığı, enflasyonun biraz daha gerileme eğiliminde olduğu bir döneme girersek, Risk iştahı yeniden yükselebilir. Bu da DFI gibi dinamik fonlar için büyük avantaj demek. Çünkü risk iştahı arttığında portföydeki hisse ağırlığı ve diğer enstrümanlar daha hızlı karşılık verebiliyor. Fonun geçmişte de böyle ortamlarda ciddi ivme kazandığını gördük. Ama tabii ki piyasa hiçbir zaman tek yönlü değil. Eğer tam tersi bir dönem yaşarsak, yani risklerin yoğunlaştığı, piyasanın kararsız kaldığı bir süreç uzarsa DFI dalgalı seyrine devam eder. O yüzden bu fonu değerlendirirken hep aklımda şu var. Bu fon sabit değil, piyasa gibi hareketli. Bu yüzden beklentiyi buna göre ayarlarsanız sizin için daha sağlıklı olur dostlar. Benim fon hakkında hoşuma giden bir diğer konu ise yönetim tarzı oluyor. Fon yöneticilerinin piyasayı iyi okuduğunu düşünüyorum. Burada kastettiğim şey her zaman doğru adımı atmak değil, zamanlama ve pozisyon değişiklikleri konusunda aktif kalmaları. Bu tarz fonlar zaten uzun vadede bu aktif yönetim sayesinde öne çıkıyor. Pasif kalındığında fonlar genelde yıpranıyor ama DFI tarafında sürekli bir hareketlilik görüyoruz. Özetle ben DFI fonunun mevcut durumda potansiyel taşıyan ama risk seviyesinin de hatırlanması gereken bir fon olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle herkesin profiline uygun değil. Hele ki kısa vadeli anlık kazanç arayan yatırımcı için doğru bir tercih olmayabilir DFI fonu. Ama orta uzun vadeli düşünen, portföyünde biraz daha dinamik işleyen bir varlık isteyen yatırımcılar için mantıklı olabilir. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu tamamen benim kendi görüşüm. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Videoyu izleyen ve fonla ilgili kararsız kalan arkadaşlar için küçük bir kişisel tavsiye değil ama düşünce paylaşımı yapayım. Böyle fonlarda en önemli şey sabırlı olmak ve fonun doğasını anlamak. Bir fonun karakterini bilirseniz dalgalanmalar sizi daha az rahatsız eder. DFI de tam olarak karakteri bilindiğinde daha doğru yönetilebilecek bir fon arkadaşlar. Son olarak da şunu belirtmek istiyorum. Bence şu dönem DFI için önemli bir eşik dönemi. Piyasalar biraz netlik kazandığı anda ilk tepki veren fonlardan biri olma ihtimalini yüksek görüyorum. Yıllardır bu tarz fonları takip eden biri olarak söylüyorum. Bazen böyle fonlar sessiz dönemlerin arkasından güçlü çıkışlar yakalayabiliyor. Elbette bunun garantisi yok ama potansiyelini göz ardı etmemek lazım. DFI fonunun bugününü, yakın geçmişini ve kişisel beklentilerimi genel hatlarıyla böyle özetleyebilirim arkadaşlar. Eğer fonu takip ediyorsanız ani düşüşlerde moral bozmadan, ani yükselişlerde de aşırı coşmadan dengeli bir şekilde izlemekte fayda var. Çünkü bu fonun doğası harekettir arkadaşlar. Evet, DFI hakkında benim düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki fon yorumumuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.